Foi o momento do jogo, eu estava perto
Maç içerisinde gelişen bir andı.
da pequena área e eu decidi parar para esperar o cruzamento sair para depois poder correr.
Altı pasa doğru yakındım aslında. Oraya doğru bir koşum vardı ama o anda bir anda durmaya karar verdim ve ortanın oraya doğru geleceğini düşündüm. Orada beklemeye karar verdim. Sonrasında koşuyu yaparım gerekirse dedim.
Como o cruzamento ele veio atrasado, então ele veio exatamente onde eu estava e eu não precisei me mover muito.
Ve orta geriye doğru geldiği için, benim bulunduğum noktaya geldiği için çok fazla benim bir şey yapmama, hareket etmeme gerek kalmadı.
Mas eu fiquei muito feliz de poder ter controlado, porque para mim o mais importante não foi o chute, foi o controle, porque o controle, quando eu consegui controlar a bola, ela ficou exatamente da forma que eu queria que ela ficasse. Então facilitou muito para que eu pudesse finalizar bem.
Benim için en önemli kısım ama şuttan ziyade kontroldü. Kontrolü yapabildiğim için öncelikle çok mutlu oldum. Çünkü topu kontrol edebildikten sonra top tamamen benim istediğim şekle geldi. Tam istediğim yere, kaleye vurabileceğim yere geldi. Bu anlamda kontrol benim için şuttan daha önemliydi.
Mas eu tinha feito um gol exatamente igual 2 dias antes do treino. Eu tenho até o vídeo, depois eu vou postar no meu stories para eles acompanharem, que foi praticamente igual e eu fiquei feliz de poder ter repetido a mesma ação.
Ama şöyle bir durum var. 2 gün önce antrenmanda birebir aynı golü atmıştım. Videosu da var hatta bende. Daha sonra bir fırsat olursa Instagram'da da paylaşırım, siz de görürsünüz. Tam olarak aynı golü atmıştım. 2 gün geçti. Maçta da birebir aynı golü atmayı başardım. Bu anlamda da mutluluk yaşadım.